Merhabalar.
İyi günler.
İyi günler.
Şimdi biliyorsunuz Covid aşısı kaça alındığı artık devlet sırrı.
Heh.
Söylenmeyecek.
Evet, evet doğru.
Sizce devlet sırrı mı olmalı, açıklanmalı mı kaç alındı?
Yani bence açıklanmalı.
Siz, sizce bir aşı devlet sırrı olur mu kaça alındığı, ticari sır?
Türkiye'de Türk halkının hepsi bunu bilmeli. Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Şimdi şöyle ben size bir örnek vereyim bu konuyla alakalı. Bankaya gidiyorsunuz, kredi çekiyorsunuz. Çektiğiniz tutarı bankadan gizleyebiliyor musunuz? Gizleyemiyorsunuz değil mi? Ödediğiniz vergiyi bankadan gizleyebiliyor musunuz?
Hayır.
Yani devletten de bir şey gizleyemiyorsunuz. Şimdi devletin halktan aşının fiyatını gizlemesi sence mantıklı olur mu?
Değil mi?
Olmamalı.
Mesela gizli tutacaksa veya sır diyecekse bence tank palet fabrikasını Katarlar özelleştirmeyecekti derim ben.
Tabii ki de, tabii ki. Yani o işin öbür boyutu hani.
Devletin namahrem boyutu orası. Oraya, orayı gizli tut, orayı sır tut derdim ben.
Tabii o işin öbür boyutu. Tabii ki yani sonuçta bu konuda yani şöyle söyleyeyim, aşının hani e, atıyorum birim fiyatından tutun, total fiyatından tutun kaça geldiğini halk bunu bilmek zorunda zaten.
Siz ne dersiniz? Niye bildirmiyorlar sizce?
Çeşitleri varsa çeşitlerini onu bilemem artık, iç güçler ne diyorlar, ne yapıyorlar, ne yapmaya çalışıyorlar.
İş güçler mi diyorsunuz?
Bence iç güçler, ben şuna inanıyorum hani e, e, devletin içinde devletin olduğunu artık ufak ufak idrak ediyorum. Okuduğum kitaplardan da pay edilebilirsem, e, geçmişimden pay biçerek tarihe düşkün bir insanım. Günümüz boyunca Türkiye'yi zaten her türlü sömürmeye çalıştılar. Her konuda sömürmeye çalıştılar. Halen de zaten dış mihrakların yaptıkları ortada.
Dış mihraklar derken?
Herkes ya Amerika'nın yaptığı rejim uygulamasını düşün. En ufak bir şekilde ambargo koyduğunu düşünün. Rusya'ya yıllar önce uçak düşürdüğümüzde koymuş olduğu ambargoyu düşünün. E şu anda zaten Suriye'ye bakın. İdlib'e bakın.
Hı.
Şimdi niye iç güçler oraya girmek istiyor sizce? Niye Türkiye'nin, yani herkesin gözü Türkiye'nin üzerinde? Benim anlamadığım şu. Hani sormak istediğim şu, özellikle söylüyorum. Neden Türkiye Türkiye değil? Bana sadece bunun cevabını versin.
Türkiye Türkiye'de.
Türkiye Türkiye değil abicim. Bakın ben esnaf insan. Ben klima beyaz eşya işi yapıyorum. Ben her gün insanlarla iç içeyim. Günümüzde Covid var. Ben hani Covid ile alakalı konuşacak olursak yasak yasak yasak, her yere yasak koyuyorlar. Tamam, güzel bir şey. Hani kim yasağı dinliyor? Şöyle bir bakın çevrenize.
Bugün normalleşmeyle ben bazı mekanları gördüm. Çay ocağı, çorbacı vesaire. Adam sanki yıllardan beri açmak isteyip de hayalini kurmuş bir dükkanı açmış gibi sevinçliydi.
E, sevinçli ama ne olacak abi?
Yani benim çok hoşuma gitti o, o mutlu tablo.
Şöyle pay biçin. Bir hafta sonra bir pandemiye bir bakın. Tabloya bir bakın. Sence bir hafta sonra tablo ne olacak?
Ben şunu derim. Yani bir siyasi partinin kongreden dolayı e, Vakanın patlamasındansa esnafların normal düzenine devam etmesinden dolayı biraz yükselmesi bence daha alttan alınabilir bir şey.
Hı hı. Evet.
Mesela A K P'nin e, Samsun, Ordu, Trabzon kongrelerinden sonra biliyorsunuz orada felaket bir yükseliş oldu vaka grubunda.
Hı hı. Evet, yasak. Yükseliş var. Aynen. Aynen. Ben
E, yani risk grubuna girdi o iller birden.
İller, oraya iller risk grubunda ben daha iki gün önce İstanbul'dan geldim.
Yani
İstanbul'da on kişiden biri Covid. Ama neden orası yüksek riskli diye geçmiyor onu da anlamış değilim.
bilmiyorum.
Yani şu an İstanbul'a bakacak olursanız üç dört aydır İstanbul'dayım. Yani on kişide biri virüs ya. Net bunu haberlerde her kanalda söylüyorlar. E zaten gözlemlediğimiz de o. E nasıl oluyor da yüksek riskli olmuyor?
Bilmiyorum.
E dibimizde sınır Burdur.
Yani siz bu Covid döneminde, korona döneminde de şeffaf bir yönetim olduğunu inanıyor musunuz?
Her gün. Açıkçası şöyle e, tam anlamıyla net inanmıyorum.
Adil olduğunu inanıyor musunuz yönetimin?
Yönetimin adil olduğuna inanmıyorum. Yani inanmadığım konu zaten bu. Adil olmayan konu bu.
Değil mi?
Ama biraz daha hani e, insan haklarına daha da saygı. Hani tabii ki düşmez olur mu abi?
İşlerinizde düşüş oldu mu? Beyaz eşya işi yapıyorum mu?
Her sektörde şu an iş yok ki.
Ticari destek aldın mı?
Yok, almadım.
Hibe aldın mı?
Hiçbir şey almadım. Hibeye başvurdum.
Kira desteği?
Olumsuz oldu.
Ya.
O yüzden ben de hani ne yaptım? Dükkanı kapattım.
Kapalı mı şu an?
Açmadım. Evet, şu an kapalı. Bakın ben geziyorum şu an. Ben klima beyaz eşya iş yapıyorum. Geziyorum.
Anladım.
Ne yapalım? Dükkanım şu an kapalı.
Geçimini nasıl sağlıyorsun?
Şu an geçim birikimim vardı. Önceki birikimimi de sağlıyorum. Başka alternatifim yok ki. Sezonu bekliyoruz.
Evet.
Turizmi bekliyorum. Benim işim turizme dayalı.
Umudunuz var mı turizmden?
Umut fakirin ekmek kapısı derler ya, bizimki de o hesap oldu yani, yapacak bir şey yok. Anca o şekilde.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Görüşlerinizi paylaştığınız için teşekkür.
Sağ olun. İyi günler.
Kapatalım abi.
Türkiye'nin bütçesinden de çıktığı belli olsun yani. Bir...
Sonuçta bu bizim vatandaşların cebinden çıkacak yine vergi yoluyla.
Aynen tabii. Hepsi bizden çıkıyor zaten.
Değil mi?
Evet. Yani açıklanması lazım.
Sizce açıklansın mı?
Ben istiyorum açıklanmasını istiyorum mesela kendimce.
Ee, şeyi ne düşünüyorsun? Mesela tank palet fabrikaları öze- özelleşiyor. Devletin namahrem alanı. Özelleşiyor ve buralar devlet sırrı değil deniyor mesela. Veriyorsun Katarlı bir şirkete. Ama aşı diyorsun ki aşı, küçücük bir aşı. Kaç aldığı devlet sırrı.
E niye olmaması lazım? Belki e, saçmadır.
Saçma mı sence, doğal bir şey?
Şimdi bizim vatanımızın cebinden ne çıktığını bilmemiz lazım. Türkiye'ye kaç para mal olduğunu bilmemiz lazım. Yani niye saklı duruyor ki yani? Bunun ne sakıncası var mı? Yani bir sakıncası yok, niye söylemiyorlar ki?
Tamam.
Değil mi?
Söylesinler değil mi? Açıklasınlar.
Yani açık açık söylesin yani.
Ha. Görüşlerini beyan ettiğin için teşekkür ediyorum abi.
Teşekkür ederim. Bizi kalkıp da kimsenin yakasını tutamayız. Öyle bir gücümüz de yok zaten.
Tabii. Aynen.
Teşekkür ederim.
Büyük Sistem T V YouTube'da. Abone olun. Şu an Covid aşısının kaç paraya geldiği devlet sırrı kat kapsamına alındı. Sizce neden?
Vallahi ben şimdi o konuda bilgim olmadığı için bir şey söyleyemeyeceğim ya.
Hayır, şimdi aşının kaça alındığı mı devlet sırrı olmalı? Tank palet fabrikaları, devletin silah fabrikaları mı devlet sırrı olmalı sizce?
Şimdi bu konularda pek bilgim olmadığı için hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Ben yanıltmayayım seni. Sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam. Abicim öncelikle merhaba, hayırlı günler.
Merhaba.
Şimdi biliyorsunuz aşının kaça alındığı devlet sırrı olacak. Covid aşısının kaça aldığı devlet sırrı. Ama tank palet fabrikaları devlet sırrı olmaktan çıkarıldı, özelleştirildi. Ve Katarlar özelleştirildi. Sizce tank palet fabrikası mı devlet sırrı olarak kalmalıydı, devletin olarak kalmalıydı? Aşının kaça alındığı mı devlet sırrı olmalıydı?
Vallahi hiçbir şey sır olarak kalmamalı. Halkın her şeyi bilmesi lazım.
Niye bilmiyor abi? Neden saklıyorlar?
Vallahi onu e, baştaki insanlara sormak lazım. E, halk nasılsa e, çok affedersin koyun gibiyiz. Ne veriyorsa yutuyoruz. Ondan kimse de çıt çıkmıyor.
Yani söylese olmaz mı? Bu aşının on beş dolar bize maliyeti var. altmış milyon doz geldiğinde şu kadar milyar dolar veya şu kadar milyon dolar para ödeyeceğiz diyemez mi?
Zaten demeleri gerekiyor ama bir şeyler dönüyor. Ne dönüyor onu da kimse bilmiyor. Bir gün zaten bir patlak verecek. Yani halk tamam sabır ediyor ediyor ama bir yere kadar. Yani bir gün halk her şeyi öğrenecek. O kaça mal oluyor, bu zaten biliyor, halk da biliyor da. Şu anda millet nedense korkuyor, kimseden çıt çıkmıyor.
Evet. Ya mesela yirmi iki Şubat'ta bir açıklama yaptı Sayın Cumhurbaşkanı.
Herkes birbirini bekliyor şu anda.
yüz otuz beş milyar dolara kadar yükselen rezervimiz vardı dedi. doksan benim dedi başbakanlık döneminde, sonra dedi şu Covid döneminde dedi doksan beş milyar dolara kadar düştü dedi. İki gün sonra yine bir açıklama yaptı. doksan beş milyar dolar rezervimiz vardı dedi. Şu Covid döneminde harcadık dedi. Yani o iki günde doksan beş milyar dolar nereye harcanmış olabilir?
Vallahi nereye harcamış olabilir? Ona bir yorum yapamıyorum.
Yani yirmi ikisinden yirmi dördüne iki gün var.
Uçmuştur o para. <laughs>
Yani bunun açıklaması bu kadar mıdır? Yani bunu devleti yönetenler, sonuçta onlar bizim vekilimiz. Yani Cumhurbaşkanı sıfatı olabilir, başbakan sıfatı olabilir, milletvekili olabilir. Sonuçta onlar bizim vekilimiz. Milletvekili olarak biz gönderdik onları.
Yok zaten ben ben onlara vekil demiyorum. Bunu açık ve net söylüyorum. Vek, vekil vekil olsa benim orada orada benim hakkıma ne düşüyorsa kararı vermek zorundadır. Nedense bizim hakkımıza kimse orada bir şey söylemiyor. Biz onları vekil olarak göndermişiz. Biz aslında hiçbir şeye karışmamamız lazım. Vekilim orada var ama vekile de hiç çıkmıyor. Baştaki insanlar ne diyorsa vekiller tamam el kaldırıyor. Kabul mü kabul, kabul değil mi kabul değil, tamam bitti.
Yarın şu kanunu çıkarın gelin, tamam bitti mi olay?
Aynen, aynen öyle.
Bu mu?
Şu an, şu anda vekillerimiz orada e, bol bol e, ense yapıyor.
Bunun adı demokrasi mi sizce?
Ayaklarını ayaklarını üstüne atıp bol bol aylığını bekliyor. Ben bu aylığı alıp da nerede nasıl harcayacağım onu hesabını yapıyor.
Yani bir kişinin karar vermesi, bir kişinin istediği kanunu çıkarttırması vesaire. Bunun adı demokrasi mi sizce?
Yok, ben ona karşıyım. Türkiye'de zaten demokrasi yok. Yani Türkiye'de gerçekten demokrasi yok. Ben ona da karşıyım. E, Belki karşı olmayanlar da var ama ben ona, ona karşıyım. Yani her şey iki dudak arasında olmamalı. Madem ki Türkiye Büyük Millet Meclisimiz varsa, Büyük Millet Meclisi'ne ben vekilimi oraya göndermişsem orada toplam olarak bir karar verilecek. O zaman eğer bir kişi yönetir, o zaman meclisi orada kaldırsın. Meclise ne gerek var?
Farklı görüş beyan edenleri niye FETÖ'cü ya da terörist diye beyan ediyorlar?
Ya ona şimdi bir şey diyemiyorum çünkü yani öyle bir şey yaşıyoruz ki şu anda ben bir şey konuşacağım, ben de ya P K K olarak ya terör olarak ya da FETÖ olarak alıp götürüyorum ama ben ondan korkmuyorum. Ben ondan korkmuyorum. Açık ve net söyleyeyim. Yani yandaşıysan geç. Yandaşı değilsen gel buraya. Ben öyle, ben düşüncem öyle.
Ama Sayın Cumhurbaşkanımız yıllar önce, yıllar önce demişti biliyorsunuz.
Benim, benim düşüncem öyle.
Ya taraf edeceğim dedi ya bertaraf edeceğim demişti.
He.
Yani bu söylemler e, bir Cumhurbaşkanının söylemesi gereken sözler. Yani kucaklayıcı olması gerekmez mi?
Ya zaten zaten bir cumhurbaşkanı bir kere partici olmaz. Cumhurbaşkanı partici olmaz olmaz. Yani şu anda e, mesela diyelim AK Parti'nin mitingleri oluyor, Cumhurbaşkanı var mitingde.
Ve lebalep dolu.
He. Cumhurbaşkanımız var. Ya benim bildiğim bak.
Covid, Covid on dokuza göre lebalep dolu.
He. He.
on bir aydan beri esnaf dükkan açamıyor, kepenk kaldıramıyor.
A, a, aynen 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 iki kişi bir araya geliyor, bakıyorsun hemen ceza kesiliyor. İki köfteci dükkanına gidiyor, oturuyorsun, ceza yazılıyor. Mitingler tıklım tıklım doluyor. Kimseye ceza yazılmıyor. Bugün bugün bana bir ceza yazılırsa, bana bir ceza yazılırsa ben de internette savcının kartına açıklama gösteririm, buyurun.
Ben bugün ben bugün ne ben bugün neyi gözlemledim biliyor musun Sayın abi?
Bunları yazın, ben, ben bana da yazın.
Ben bugün neyi gözlemledim biliyor musun? Şu bizim aradaki çay ocağı açılmış. Arkadaki lokantalar, çorbacılar, restoranlar açılmış. Sanki yıllarca böyle hayali olan bir iş yerini açmış da sevinçten öyle güzel çalışan böyle elemanlar, patronlar vesaire işverenler var ki yani e, özlemiş insanlar çalışmaya.
Abi insanlar evine ekmek götüremiyor. Bak ben geçen bir röportaj yine yapıldı. Benim bildiğim, benim bildiğim adam yatak odasını sattı, evine çocuğuna mama götürdü. Yatak odasını satan insanlar vardı. Yatak, yatağını satıyor ya. Yatağını, yorganını, evindeki koltuğunu satıyor ki evine bir ufak çocuğuna bir tane mama götürsün diye, evine ekmek götürsün diye.
Ama şu kadar milyar T L biz Covid'de yardım ettik. Şu kadar milyar dolar rezervimiz vardı, bitti deniyor. Nerede bu doksan beş milyar dolar? Son açıklamasından bahsediyorum Sayın Cumhurbaşkanımızın. doksan beş milyar dolardan sizin payınıza ne düştü?
Benim payıma bir şey düşmedi ama ben sanatçıyım aynı zamanda, e, biliyorsunuz da. E, çok sanatçılara şey, benim aynı zamanda on yedi senelik şovmenliğim var. Bütün benim şovumu şu anda hepsi kapalı. E, benim yüz elli iki yüze yakın da programlarım iptal oldu.
Evet.
İptal oldu. Bir sanatçılara bir ödeme, yardım, destek verildi. Kime verildi? Serdar Ortaç'a verildi. Yıldız Tilbe'sine, bilmem kime kime. Bu, bu gibi bu gibi sanatçılara verildi.
Borcu ertelen.
Ya kardeşim ben sanatçı değil miyim ya? Ben de kendime göre şovum var. Ben de sanatçıyım. Sen bana niye vermiyorsun, onlara veriyorsun? Onlara yüz, yüz, iki yüz ve otuz, kırk her neyse vereceğine onu böl, diğerlerine de ver. Üçer ver, beşer ver, onar ver, böle ver. Sen e, diğer sanatçıları hiçe sayıyorsun.
Biz geçen haftaki röportajlarımızdan bir tanesi de şeydi, bir ayda üç tane müzisyen Antalya'da intihar etti biliyorsunuz.
Ediyorlar ve İzmir'de eden oldu bizim bir sürü arkadaşlarımız İstanbul, İstanbul, evet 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 İstanbul, İstanbul, İstanbul'da eden oldu.
Sadece Antalya'dan biz e, örnek verdik ve sorduk.
Hem bir de bunu diyecektim.
Yani yükselen uçan Türkiye'deki tabloyla, açıklanan tabloyla bu tablolar sizce bağdaşıyor mu? Hani mesela televizyonu açıyoruz mesela falan haberi. Ee, bir bakmışız uçuyoruz, aya gidiyoruz.
He tele, he tele, ben bana komik geliyor.
Dünyanın en büyük ekonomisiyiz, yükselen ülke.
Benim evde çocuklarım bile artık gülüyor, biliyor musun? Televizyona bak, evet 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 bakıyorsun yani kucağımızı karpuz dolduruyorlar.
Büyümeyi tutturmuşuz.
Biz eve gidene kadar bir tane karpuz kalmıyor kucağımızda. Dışarıda benim arkadaşım var e, Arabistan'da. Geçen bir arada konuştuk. O diyor keyif ediyorsunuz ha. Neyi keyif ediyoruz? Televizyon anlatıyor diyor size vallahi bolluk var. Dedim televizyona yalan söylüyor kardeşim. Aynen böyle yalan söylüyor. Ben açık söylüyorum. Televizyon yalan söylüyor. Televizyonların dediğine hiçbirine inanmayın. Çünkü televizyonda her şey güllük gülistanlık ama şeye geldiği zaman, halkın içine girdiğin zaman herkes aç.
Evet.
Herkes aç ya. Şu anda herkesin şarkı tamam. Pandemi var doğru. Pandemi var, korona var ama e, bunu da güzel bir şekilde yönetin. Yani sen iki tane köfteci peşine düşeceğine o zaman mitingleri de yasak et. Benim annem öldü cenazesini biz, ben onun e, taziyesini kuramadım. Yok efendim otuz kişiden fazla olmuyor. Ben bilseydim böyle miting olaydı ben yapacaktım. Onun kralı gelseydi, kralı gelseydi ben o ta, taziye evini bitmeden hiçbir şey yok.
Ama gelirdi, çevik kuvvet gelirdi, polis gelirdi vesaire.
Allah'ın verdiği bir candı.
Biliyorsunuz.
Ben orada o canımı da verdim. Çünkü ben bu mitingi gördüm.
Biliyorsunuz.
O mitingi görünce, o bak o mitingi görünce benim tepem attı.
Hayır. Şimdi abi şeyler oldu biliyorsunuz. Ee,
Madem böyle bir şey var da ben cenazemi niye ben e, annemin yasını niye yapamıyorum? Annemin taz, taziyesini niye kuramıyorum?
kongreler kuruldu. AK Parti Gençlik Kolları Başkanı havaya atıldı.
He?
Bilmem ne oldu. Bunlar oldu, yaşandı. Ama e, mesela şunlar da yaşandı. E, asker eğlencesi veya asker kutlaması veya asker uğurlaması yapan gençler karga tulumba toplandı, ceza kesildi. altmış bin T L, yüz bin T L, doksan bin T L gibi rakamlarla eve, evlerine.
Ben olsam vermem abi. Ben buradan ben söylüyorum kardeşim verme. Kimse vermez. Niye vermesin biliyor musun?
Şimdi kuralları biz uyalım vatandaş olarak ama A K P'liler de uysun.
Tamam. Bak e, o mitingden sonra ben kararımı değiştirdim. O mitingden sonra o mitingden sonra bana ceza kesse ben cezamı vermezdim. Niye biliyor musun? Orada hakimin karşısında bunlara kes ben de vereyim.
At beni içeri at ya, içeri atarım.
Emsal mi gösterirdim diyorsunuz o
Heh. Tabii canım, emsalı, emsalı ortada abi. Bir de orada biliyorsun söyledi ki dedi e, pandemiden, bu arada pandemi var iken pandemiden rağmen bura tıklım tıklım doluyor. Yani
Yani eğer ben hakim karşısına çıktığımda ceza iptal mi ettirirdim diye düşünceniz var.
heh, ben bunları tabii canım bana kesesin, ben hakimin karşısına çıktığım zaman ben kendim hiç avukatıma da gerek yok. Her şey göz önünde, her şey ortada. Her şey ortada.
Kendim savunurum kendimi diye.
Benim cumhurbaşkanımsa ben onu örnek almalıyım. Benim başbakanımsa ben onu örnek almalıyım. Milletvekilimse ben onları örnek almalıyım. Bize güzel örnek olmuyorlar ki. Aha mecliste her gün kavga var. Ya öğren aynı ilkokul öğrencileri gibi ya.
Kavgalar, ama kavgalar da şundan çıkıyor. Aşıyı kaça aldınız açıklayın diyor. Hoppa FETÖ'cü ağzıyla konuşuyorsun bilmem ne, ortalığı karıştırıyor.
Ya her şeyden kavga ediyorlar. Her şey, her şey.
Yani e, bir şeyin fiyatını soruyorlar, açıklama. Sayıştay'ın hortumu kaç para rapor tutuldu diyorlar. Hadi sen FETÖ'cüsün. Veya bilmem neyin bilmem ne şeyi. E, ayakkabı kutularında ne vardı? Haydi sen FETÖ. Yani bunların üstüne böyle gidemeyiz ki. FETÖ araştırılsın diye önerge veriliyor, red ediyorlar, birbirine giriyorlar falan filan. Yani biz böyle olursa sorun çözemeyiz ki bu ülkede.
Abi bilmiyorum.
Sorunlar daha da büyürmez mi yani?
Ben burada milletvekillerine hepsine burada sesleniyorum. Kardeşim istifa edin, istifa edin. Eğer benim hakkımı savunmuyorsan ceketini al o millet meclisine çık çık. Ben sana oyumu vermişim. Ben seni oraya niye göndermişim? Ben seni oraya göndermişim ki benim orada hakkımı savun. Ama sen benim hakkımı savunuyorsan şu böyle olacak dediği zaman sen de el kaldır, tamam olacak. Önce bir düşün bakın böyle olacak ama neyi böyle olacak? Eğer benim halkın yararınaysa elini kaldır. Bilmeden el kaldırıyorsun. Bilmeden el kaldırıyorsun. E, bir yanda da torpille yani e, milletvekili olana ne beklersin? Bunu ben söyleyeyim burada. Yine de diyorum, eğer benim hakkımı savunmuyorsan ceketini al oradan çık. Ondan sonra ben gelim senin alnından öpeyim. Ha, benim hakkımı savunmadı, helal olsun ona diyeyim, senin alnından öpeyim. Yani sana öyle ki ben sana verdim oyu helal edeyim. Eğer öyle de ben sana o verdiğim oyu zehir zıkkım ediyorum.
Abicim görüşlerinizi paylaştığınız için teşekkür ediyorum.
Yani şimdi şimdi bak yine de söylüyorum. Yani her şey oradan Büyük Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hal olur. Yine dediğim gibi oraya gönderdiğimiz milletvekillerimiz bizi orada bizim hakkımızı savunacak. Cumhurbaşkanısa Cumhurbaşkanı, başbakansa başbakan. Çıkacak karşısına dimdik duracak.
Ama ama hak savunma olayı oldu mu itina ile reddedilmiştir diye üstü kapatılıyor abi.
Kardeşim ben o insana hakkını savunmak zorundayım diyecek.
Yani reddedilmiştir, reddedilmiştir.
İstifa etsinler abi desinler biz bu insana baş edemiyoruz abi.
Abi reddediliyor abi.
Abi istifa etsinler, istifa etsinler, istifa etsinler abi. Bıraksınlar. Ha madem
Mesela şu kanun araştırılsın mı veya şu ihale araştırılsın mı veya şu olsun mu veya FETÖ'yü araştıralım. Red, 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 red. Yani e, vatan millet adına yapılan her şey reddediliyor. Biz de izliyoruz meclis haberlerini ve kavga çıkıyor.
işte red ediliyor. Bak yine konu ama konu oraya geliyor bak. Türkiye Büyük Millet Meclisi niçin vardır? İnsanların insanlar milletvekilini gönderiyor.
Beş müteahhitin ve e, Belli başlı ailelerin hakkını savunmak için vardır abi.
Heh, işte insanların hak, aynen, evet, evet.
Şu an öyle var yani. Şu an öyle var.
Benim hakkımı savunmuyorsa o zaman orada çekin istifa etsin kardeşim. Ben eğer bana oy veren halkın ben burada hakkını savunmuyorsam benim burada ne işim var desin. Al insanı millet de senin olsun desin, çıksın abi. Çıksın yani. Boşu boşuna orada kalkıp da aylık alacak, gidip e, keyif çatacak. Benim hakkımı savunmayacak. Ben ona oydum ver, zehir zukum olsun abi. Verdim oy zehir zukum olsun. Eğer benim hakkımı savunmuyorsa milletvekili, benim ona verdiğim oy zehir zukum olsun. Başka bir şey demiyorum.
Çok sağ olun abi. Çok sağ olun. Görüşlerinizi paylaştınız.
Aslında çok konuşacak şeyler var da şu anda zamanı değil, yeri değil.
Evet. Aynen.
İnşallah bir gün onları da konuşuruz.
İnşallah. Daha mutlu günlerde konuşalım inşallah.
Görüşürüz.